Adam ya bu hile mi lan? Hile lan bu adam.
Dayı bak. Dayı bak. Helal. iki ve altı mı aldık şimdi biz? Phoenix'te bu taktiklerle maç kaybetmeyin. Kulağa biraz saçma geliyor. Sonuçta Phoenix oyun meta'ya sürüldüğünden bu yana hiç tercih edilmiyor. Jett'in dişi, Raze'in patlayıcı çantası varken neden Phoenix? Evet, biraz işimiz var.
Helal.
Buradaki olayı çoğu map'te yapabilirsiniz. Bana soracak olursanız en etkili map Haven. Belki dikkatinizi çekmiştir. Phoenix'e ufak bir buff geldi. Bu buff C yeteneği ateşten duvarın kredisi iki yüzden yüz elliye düştü. Başta büyük bir buff gibi durmuyor. Fakat Jett'te bir orb almak için iki yüz krediye smoke attığımızı düşünürsek hiç de fena sayılmaz. Olayımız şu. Her round C skillini kullanarak bir orb alıyoruz. Rakip takım bizim bu hareketimizi fark ettikten sonra antilemek isteyecektir. Fakat biz de orb alma fake'i vererek gerek takım arkadaşlarıyla gerek tek başına rakibi kör ederek çıkıyoruz. Bu klipte olduğu gibi. Atacağım bunu. Orb fake'i vereceğim ve kör atıp çıkacağım. Gördünüz mü? Aynen bu şekilde. Çok da işe yarayan bir taktik. Yani.
Şu an Reyna sana sövüyor. iki mid üç mid.
Kill alıp ulti açmayı oynayacağım şu an. Şöyle bekleyeyim hatta. Kill alsam ulti açsam yeter bana. yüz elli kredi değil mi nasıl olsa? Geçti geçti.
Önümde. A W P'si var.
Ultim var.
Bir tane daha var inside sanırım.
Sağda yakın. Biri de mağarada. Sonuncu mağarada.
Ya, ya biliyordum. Yol. Top mid.
B koşuyor.
Oyun B galiba.
Helal.
Oy. Plant alın, plant alın.
Bol olursa.
Oyunda.
Kanka yerleşin. Aynı yerde kalmamaya çalış.
Ulan. Nice. Vandal var.
Arka yüz yirmi. yüz yirmi.
Bir düşman kaldı.
Bir.
Spike B'de düştü.
Can, can, can. Bekle.
Sağda şu an.
Ayakta kalan son
yüz yirmi vurdum. Helal.
Nice.
Double door çıktı midde midde. Yapma oğlum. üç A B tek.
Double.
Spike ortada
Double pick'teydik.
Ay ay hayatım
Bakmıyor. Evet öyle oldu. Oo. İki mid var.
İkisi de var, iki var. C T var bir tane.
Ne yapıyorsun lan?
Ah ah seksen vurmuş bana ya.
Son lan.
Ultim var, gireyim.
Bekle bekle.
Bayağı vurdum adamı.
Ah, kızdım ama.
Nice.
Sol yakın direkt. Bekle ona yak geldi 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 geldi. Helal. Helal ya, sorry.
Ya bek.
Mid mi?
Lan.
Aldım trade'i. Saniyesi var, pick atmayın yani. Kurar çünkü kurmaz. Helal. Sage'i düşürdüm en azından. Backside op.
Arkamda.
Jet korusan side'a gidin abi, side'a gidin. Koruyun bizim adamı. Ölürsek birlikte ölün.
Yani sikeyim ya.
Abi
Mid geldi. Line up. Hmm, main de oynayacaktım işte.
Q tutmamış bu arada. Çözer Q tutmamış. Sol yakın,
Sol.
Bir düşman kaldı.
sol yakın. Yakın yakın sol sol. Helal lan.
Helal lan sana.
Vay amına.
Aa, ya amına.
<laughs> Yeni meta bu. Her round geliyorsun buraya C atıyorsun, orba alıyorsun.
Nereden yalayım?
İlk round armor, falso, bir de şu duvardan alıyorsun.
Ale ale.
Çok güçlü bir şey oluyor.
Aleykümselam.
Öyle edip vuruyor mu hepsini teker teker?
Aynen izle şimdi bak. Her round orb alıyorum buradan. İstisnasız. Bir de anlattım ben bunu geçen videoda. Gördün mü? Bir de heal alayım şöyle. Oh canım da doldu.
Oo.
Tertemiz. Gel gel flash'la çıkalım gel.
Spike yerleştirildi.
Sağda adam.
Ayakta kalan son oyun.
Double var bir tane.
Görüm.
Double var. Double.
Bir düşman kaldı.
Midefenyo. Ee, A'dan A'dan gelin. üç kişi çıkalım. Ben duvar atacağım, duvarı tarayacaklar. Flash atacağım, duvardan çıkacağız. üç eldir orb alıyorum.
Ben de.
Bir tane flash'ım var. Hiçbir şey atmayın. Kör atma, E atma, hiçbir şey atma. Gelsin adamlar.
Tamam tamam seni bekliyorum.
Ben double door geçeceğim direkt sayfa.
Sen körünü attıktan sonra görüşme atacağım ben.
Ya da C'de geçerim.
Direkt piklemeyin. A var. Gel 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 çık. Solda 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 var.
Bir düşman kaldı.
Helal işte bu.
Birimi gördüm sadece orada.
Adam arkasına. Gel.
Ne yazamıyorum. Oğlum adam beni duvardan görmeden vurmadı mı?
Sağ yakına bakıyorum ben. Çöz. Arka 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 yakın sana yakın.
Bir düşman kaldı.
Helal. Abi çöz çöz çöz.
Ayakta kalan son oyun.
Wall var orada.
Yok edemez.
Dayı bak.
Bir düşman kaldı.
Dayı bak. Helal. iki ve altı mı aldık şimdi biz?
Oğlum. Oğlum adam görmeden. Hadi inşallah kaçarsın.
Short gelmesin.
Gelmedi. Aynen.
Vurdum baya.
Tertemiz.
Ananın.
Low H P yüz beş vurdum.
Nice oğlum.
Bir düşman kaldı.
Sağına dikkat et.
İki short oynayacaktık da.
Smoke galiba.
Vuramıyordum.
Arka geliyor.
Bir düşman kaldı.
Önce.
A ok geldi.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Can.
Son helal.
Mükemmel.
O da burada.
Spike A'da düştü.
ikiye birsiniz kanka, bu konuş. Nice.
Nice. Kapat kapat window. A'ya girdi, A'ya girdi. Side'da side'da da.
Spike A'da düştü.
Ay kötü kaçırdı solda helal.
Sola geçti.
Uzak. Mutfak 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 mutfak.
Bekle.
Amına koyayım.
Kaldı. Ahmet çok soğukkanlısın. O kill'den sonra ben bayağı çıldırmıştım. Adam bıçaklıyor.
Ay pardon. Ya.
Spike A'da düştü.
Ağzına flash attım adamın, kaçtım kanka. Nasıl?
Mid'de kalır diye solunda sonra.
Kanka şeye girsene line-up'a. Nice.
Ama pozisyonu kaybederim adam döndüyse. City yakın geçtim, bekliyorum.
Bir düşman kaldı.
Elinize sağlık be.
Yukarı koy.
Son.
Elinize sağlık.
G G. Dostlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Meta geldikten sonra random bir şeyler yaparken keşfettim. Hoşunuza gitmemiş olabilir. Belki Phoenix'i sevmiyorsunuzdur. Olabilir yani. Fakat bu tarz yeni ajanlarla yeni mekanikler keşfetmeye devam edeceğim. Bunun sebebi Riot Games'in sürekli olarak insanların sevdiği ajanlara nerf getirmesi. Siz mainsiz kalmayın diye gösteriyorum. Belki hoşunuza gider, denemek istersiniz. Video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi. Hadi hadi. Hadi bay bay hadi.